Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın en muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden, en yeni paylaşımlarından yepyeni videoları sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden, aşk dolu, sevgi dolu en özel karelerinden hazırladığım en özel videolarımı, en özel paylaşımlarımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni paylaşımlar, yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.